Mısır'ın Luksor şehrindeki Krallar Vadisi'nde ilk olarak dördüncü Ramses'in bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bulunan mezarını ziyaret ediyoruz. Mezar bir dağa oyulmuş, yaklaşık yetmiş metre uzunluğunda. Mezarın sağında ve solunda duvarlarda evrenin yaratılışıyla ilgili, e, freskler var, çeşitli resimler var. Şimdi onları, şimdi onları görüyoruz.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Evet. Kral dördüncü Ramses'in mezarına geldik. Hem üstü, sağa, solu her taraf, e, fresklerle, resimlerle yapılmış. Tam ortada da kralın dördüncü Ramses'in lahdi var.